Sevgili dostlar, İhvan'ı konuşmaya devam ediyoruz. Kim olduklarını anlattık, bilgi teorilerini anlattık, varlık ve kozmoloji anlayışlarını anlattık. Belki de İhvan'ı ihvan yapan en önemli bir konu olan siyaset, ahlak ve din hakkındaki görüşlerini bugün sizlerle paylaşmayı düşünüyorum dostlar. Şimdi daha önce anlattığımız gibi İhvan-ı Safa, entelektüel bir toplum inşa etmek, bilgi, ahlaklı, inançlı, erdemli, kültürlü insanlar kurmak, insanları bağnazlıktan, cehaletten, boş bilgiden arındırmak gibi bir projeleri vardı. Kimilerine göre bu dini gizli bir örgüt, felsefi bir tarikat olduğunu söylemiştik. Evet, böyle diyoruz ama bazıları diyor ki hayır efendim, bu adamlar aslında Şii İsmaili bir grup, Sünni Abbasi halifeyi devirmek için bu adamlar felsefeyi, bilimi, astronomiyi, fiziği, mantığı, matematiği, psikolojiyi, ahlakı, her şeyi bir araç olarak kullanıyor. Her şeyi mübah gören, hatta astroloji, büyü, her şey var bu adamlarda. Sayıların gizemi var. Dolayısıyla bunlar böyle bir yapıya sahip diyorlar. Yani politik kaygıların olduğu, ahlaki kaygıların olduğu. Bu arada hani kendi açılarından bakarsa, hani biz Sünni olduğumuz için bundan rahatsız olabiliyoruz ama Şii açısından yani Sünniler de kendi düşüncelerinin iktidarda olmasını isterler. Bu adamlar Şii. Yani sahip oldukları entelektüaliteyi dışlamayalım yani, onu da söyleyelim. Yani Şii olmak bakımından da evet doğru, felsefi ve dini inanç budur. İktidarda da bunun olması gerektiğini savunabilirler. Diğer tarafta işte sosyalistler de aynı kafada, Marksistler de aynı kafada, liberalistler de aynı kafada. Dolayısıyla işin bir de bu tarafı var. Yani bilgiyi siyasi, ahlaki, politik ve inanç açısından nasıl yorumluyorlar? Yani bu adamların gizli bir ajandalarının olduğu muhakkak. Ama bu gizli ajandalarının meşru mu gayrimeşru mu olduğu artık sizin tasarrufunuzla ilgili, yani yorumunuzla ilgili bir şey sevgili dostlar. Bu risalelerde siyasi ve ahlaki, psikolojik ciddi anlamda öğretilerin olduğunu söyleyelim arkadaşlar en başta. Şimdi <clears throat> erdemli ve ahlaklı bir toplum inşa etmek istiyorlar. Bu net. Şimdi bu şöyle bir şey var. Bu İhvan-ı Safa'ya göre arkadaşlar seciye haline gelmiş güzel bir huy zamanı geldiğinde hiç tereddüt etmeden ortaya çıkar. Bu ahlakın tanımıdır. Yani ahlak şudur. İnsan ruhuna yerleşmiş, yani zihinden, insan kulağından beslenir derler. Buradan öyle şeyler alır ki bu artık ruhuna öyle yerleşmiş ilkelerdir ki Artık bu seciye haline gelmiştir. Bu ilkeler zamanı geldiğinde tereddüt etmeden bunu yapar. Yani bu cömertlik olabilir, bu merhamet olabilir, bu adalet olabilir, bu cinayet de olabilir. Yani birisine cinayetin meşru olduğunu, kendilerinden olmayanlarını öldür diye telkin edersin, bunu ikna edersen zamanı geldiğinde öldürür. Yani intihar eylemcileri örneğin. Adam kendisini makul gördüğü için öldürüyor arkadaşlar istediğini. Şimdi yerleşmemiş huy, yerleşmemiş ilke tereddüt gösterir. Erdemli ve güzel ameller meleklere aittir. Ancak çirkin davranışlar şeytana aittir veya şeytanidir. Yanlış bir davranıştır. Erdemli davranışları karakter haline dönüştüren kimse eşyanın hakikatini anlamaya başlar. Yani erdemli davranışların adalet, liyakat, hakkaniyet. Sorun şu. Hiç kimse adalete itiraz etmiyor. Hiç kimse liyakate itiraz etmiyor. Hiç kimse hakkaniyete itiraz etmiyor. Ama adalet nedir? Adaleti kendine göre yorumluyor. Liyakat nedir? Liyakat şu işi yapan adamın, yapacak adamın bu işi yapıldığı okulda okuması gerekir. Doğru mu? Liyakat budur. Bu eğitim alması lazım. Evet doğru. Ama onun da bizim ideolojimizden, partimizden olması gerekir dediğin zaman liyakat sulanıyor işte. Liyakat bozuluyor. Ama adama göre kendince doğru. Evet, X adlı şahıs da Y adlı şahıs da işte eğitim fakültesinin diyelim matematik öğretmenliği bölümünü okumuş. Buraya matematik öğretmen alacağız. İkisi de aynı okul mezunu ama şu bizim partiden, bu bizim ideolojiden, bu bizim tarikatten, bu bizim cemaattan. İşte şimdi hapı yuttuk. Liyakat nedir? Bunlardan hangisi bu işi daha iyi yapar meselesidir. Din dünyası değildir. Türkiye'de kimse kusura bakmasın, sağ sol fark etmeksizin hepsi bu kafadadır. Şuraya adam alınacaksa bizim adamımızı alalım. Kötüsü ne? Adam o bölüm mezunu bile değil falan. Dolayısıyla Aristoteles Politika adlı eserinde adalet nedir diye sorduğunda direkt adalet nedir diye cevap vermiyor. Kime göre diyor. Bir tirana göre mi? Monarşiye göre mi? Oligarşiye göre mi? Neye göre? Demokrasiye göre mi? Adalet neye göre diyor yani. Bu çok kötü bir şey ya. Üzücü bir şey. İnsanların hakkını yemekten daha büyük bir günah var mıdır ya? Bilmiyorum. İnsan bunun altından nasıl kalkar? Şimdi İhvan-ı Safa'nın Abbasilerden hoşnut olmadığını söyledik. Bu adamlara göre arkadaşlar her devletin bir amacı vardır ve bu amaç gerçekleşmeye başlayınca devlette bir takım sorunlar da ortaya çıkar. Yani ve çökmeye başlar. Yani devlet kemale erdikten sonra problemler ortaya çıkmaya başlar. Efendim Abbasiler de bir devlet kurmuşlardı. Artık bir kemale ulaştılar ve iş çökmeye başladı. Kim geliyor aklıma burada? Doğrudan doğruya İbni Haldun ve İbni Bacce geliyor. Örneğin İbni Haldun'dan örnek vereyim.
Bir toplumun, devletin kıvama ulaştığının, kaliteye ulaştığının göstergesi lükstür. Lüks aynı zamanda devletin yıkılma nedenidir. Arkadaşlar işte ne oluyor toplumda başta dini, ahlaki ve siyasi olmak üzere tüm dinamikler yavaş yavaş yıkılmaya başlar. Ahlak bozulur, kötülükler yayılır. Ki İbn Haldun'a göre şehirlileşme ile ahlak ters orantılıdır. Şehirlileştikçe ahlaksızlık artar ki bizde de böyle gördüğünüz gibi taşrada bir şey yapsa, <laughs> daha önce örnek veriyorum, iç çamaşırıyla sokakta geziyor olsa bir köyde birisi der ki kızım terbiyesizlik yapma, git evine gir. Anne babası da der zaten ya oğlum manyak mısın? Bu ahlaksızlık bizim geleneğimiz göreneğimiz der. Şehirde bunu özgürlük adı altında yapar. Şehirde bu ahlaksızlık olarak görülmüyor. Görülse bile kimse gıkını çıkartmaz. Böyle bir sorun var yani. Efendim devam edelim. Yani şehirleşme ve ahlak ters orantılı. Ama şehirleşme iyi bir şey. Temeddün iyi bir şey. Taşrada her şey ilkel olarak kalıyor. Bireyin zihni, davranışları ve müesseseler de ilkel kalıyor. Yani her şeyin bir bedeli var. Siyaset felsefesinde İbn Sina, İhvan-ı Safa doğrudan ilgilenmiyor. Fakat erdemli toplumları nedir, mahiyetleri nelerdir, devlet başkanları ve bunların özellikleri nelerdir gibi bir şeyler var. Bunda da doğrudan doğruya Farabi'nin El Medinetül Fazla'dan etkileniyorlar. İyi de o zaman bu toplumu oluşturan bireylerin şahsiyetleri nasıl inşa ediliyor? Farabi'de böyle bir tartışma vardır. İşte bu adamlar kendilerine özgü eklektik de var. Farklı düşünceleri ele alarak bir sentez ortaya koyuyorlar. İhvan-ı Safa'ya göre arkadaşlar insanda ahlaki melekelerin, insan karakterinin ve insan seciyesini oluşturan 4 tane unsur vardır. Çok güzel, çok da riskli ve tartışmalı başlıklardır. 1. Ahlat-ı erba, 4 karışım, 4 sıvı. Bu antik tıbbın bize bir mirasıdır. Galen, Hipokrat, Galen, Zekeriya Errazi, İbn Sina, bunların daha sonra İbn Sina bunlardan sonra bu antik tıpta çok yaygındır. Nedir? Bu şudur arkadaşlar. İnsanda kan, balgam, sarı safra ve kara safra vardır. Bunlar vücutta dengelidir. Bu denge bozulunca kişide hem fiziksel hem de ruhsal yani ahlaki bozulmalar meydana gelir. Yani örneğin vücudunuzda balgam oranı artıyorsa bu sizin hastalandığınız anlamına gelir. Bu fiziksel hastalık bir ruhsal problemi de tetikler. Kendimden örnek vereyim. Reflüsü olan, kronik gastriti olan birisiyim. Hiç tedavi olamadım. Yani ilaç kullanım bir işe yaramıyor. Stres tetikliyor. Ben reflü tetiklediğinde bakıyorum agresifleşiyorum. Öfkeli bir hale dönüşüyorum. Sertleşiyorum. Bu bizim psikoloji, fizyoloji dediğimiz bu alana dair kitaplar var. Yani insanın ruh ve bedeni etkileşim halindedir. Ruh bazı problemlerini beden üzerinden dışa vurur. Yediğiniz içtiğiniz ahlakınızı, ahlakınız da yediğinizi içtiğinizi belirler. Buna et-tıbbı ruhani diyoruz sevgili arkadaşlar. Buradan hareketle de İnsanda farklı unsurlar vardır ki efendim sıcak mahrut, soğuk mebrut, yaş mertup ve kuru, bu metrup olması lazım. Kuru, yabis gibi özellikler bakımından insan karakteri şekillenir. Kimisi yaş, kimisi kuru, kimi soğuk, kimi de sıcak tabiatlı insanlardır. İkincisi doğal çevre ve iklim şartları. Yani coğrafya kaderdir demiyor İbn Haldun ama yaşadığınız coğrafi özellikler sizin karakterinizde şekillendirir. O doğal çevre işte Karadeniz insanının Karadeniz halkı gibi, Karadeniz insanının Karadeniz coğrafyası gibi ani değişimlerinin olması buna bir örnektir. Yediğiniz içtiğiniz şeyler de işte çöl insanlara, İbn Haldun'dan örnek vereyim. İbn Haldun diyecektir ki Araplar devlet kuramaz, kursa yönetemez. Kurulmuş devleti ellerine versen mahveder bırakırlar. Sebep, iklim bunları gevşetiyor, sıcaklık bunların mizaçlarını ve kanlarını gevşetiyor diyor. Üçüncüsü hakikaten güzel ve yerinde sosyal çevre ve eğitim insan karakterini değiştirir ve etkiler sevgili dostlar. Bu çok önemli. Yani hırsızlığın kahramanlık olarak algılandığı ve bu noktada eğitim verildiği, hatta bunun bir zeka ve kurnazlık alameti olarak algılandığı bir toplumda yetişen bir birey hırsızlığı ne olarak görür? Ne yoldan olursa olsun önemli olanın zenginlik olduğu, paranın her şeyi satın alabildiği ve en yüksek değer olduğunun sürekli telkin edildiği bir toplumda yetişen bireyden ne çıkar arkadaşlar ya? Bizim toplumumuz. Dördüncüsü <laughs> bunun hayranları için astroloji ve burçlar. Yani sizin doğuşunuz esnasında yıldızların ve burçların konumlarının da sizin karakterinize, mizacınıza, ahlakınıza, huyunuza etki ettiğini düşünüyorlar. Bu da çok riskli ve çok tehlikeli bir şey sevgili dostlar. Burçların bugün bir etkisi ve önemi var mı yok mu? Bu sizin takdiriniz. Yani ben dışlayamıyorum da kabul de edemiyorum. Yani gök cisimleri bana ne etki edebilir ki diye sorguluyorum yani dizilişi. Sonra bakıyorum işte sokağa çıkıyorsunuz. Yani güne işte şurada birisi size hocam nasılsınız, özledik sizi, ne var ne yok, bir ara buluşalım kahve içelim dese gününüz mutlu geçiyor ama güne birisiyle kötü başlasanız kötü geçiyor. Kötü bir haberle başlasanız. Dolayısıyla insan ruhu bu anlamda etkilenmeye, hatta manipülasyona açık. Bu noktada arkadaşlar İhvan-ı Safa bilgi, inanç ve mutluluk bakımından da insanları dörtlü bir tasnife tabi tutuyor. Birinci sınıf kendilerine iman verildiği halde bilgisi olmayanlar, yani taklidi imana sahip olanlar.
Ki bunlar arkadaşlar insanlar içinde peygamberlerin kitaplarında bulunan ilkeleri kabul eden ama herhangi bir ilim ve hakikat peşinde koşmayan insanlardır. Bunlar Allah tarafından bir iman, emniyet ve güven ve uğur, bir talih içerisinde yaşayacaklardır. Halkın çoğu bu şekildedir. İkinci sınıf bilgiden nasipleri olduğu halde imandan nasipsiz olanlardır. Bu da çağın insan. Ben okudum diyor, ateist oldum. Bilgiden nasibi var ama imandan payını alamamış. Bunlar talihsiz insanlardır. Bu insanlar içinde filozof ve bilgilerin kitaplar üzerinde düşünen, hakikatleri ve bilimleri araştıran fakat inanç ve peygamberlerin vahiyleri üzerinde düşünmeyen, dini konuları sırlarını araştırmayan, dini konuların sırlarını araştırmayan ve inancın sembollerinin gizliliklerini açığa çıkarmayı terk eden topluluktur. Yani Allah hidayet versin. İlim var ama iman yok. Bu adamın da çok tehlikeli bir durum. Şöyle diyor, bunlar hakikati bilmede şaşkın, sırların inceliklerini bilmeden cahil ve büyük değerinden gafildirler. Bunlar ayeti kerimede ifade edildiği gibi sahip oldukları bilgiyle şımarmış kimselerdir. Mümin suresi 83. İlmin şımarttığı, kibirlendiği, egoist hale dönüştürdüğü, dolayısıyla peygamberi, dini, kitapları, Allah'ı, müminleri küçümseyen ve aşağılayan insanlardır arkadaşlar. Bunların ahiretten bir payları yoktur. Ben ateistim diyorsun ama bunun da inanan için ahirette çok ağır bir bedeli var. Bu riskli bir söylem. İman büyük bir nasip, büyük bir nimet, büyük bir hakikat. Hakikatin sırlarını açan bir gizem, bir anahtar, onu da söyleyeyim. Üçüncüsü hem bilgi hem de imandan mahrum olanlar. Eyvah eyvah. Hem cahil hem de inançsız, yani kara cahil dediğimiz. Bunlar dünya hayatında refah içinde yaşayan bir topluluktur. Ne imandan ne de ne imanları vardır ne de bilgileri vardır. Çok dehşet bir şey arkadaşlar. Bu korkunç bir şey ya. Gece gündüz arzularını yerine getirmekle ilgilenirler ve nimetlerin gelip geçici tat ve lezzetlerine tatlanırlar. Bu çok kötü ya. Kanmaktadırlar. Sürekli ye, iç, beslen. Yani en temel hayvan bu adamlar. Bilgi yok. Düşünce yok. Erdem yok. Fikir yok. Daha doğrusu iman falan da yok. Yani o cehaletini bir asli kaynak, ilahi kaynaktan da gidermiyor. Böyle bir şey de yok arkadaşlar. Korkunç bir şey. Bu kimseler hem din hem de hem ilim ve ahlaktan yüz çevirirler ve öldükten sonra kurtuluşu ve nihai mutluluğu düşünmeyen, dinin hükümlerini ve peygamberin sünnetini ihmal eden gafillerdir. Bunlar ayette geçen muhteşem. Onlar faydalanırlar ve hayvanların yediği gibi yerler. Cehennem onların kalacakları yerdir. Muhammed suresi 12. ayette geçen bu ayetin muhatabıdırlar diyor. Dördüncü sınıf Bunlar kendilerine hem bilgi hem de imanın bolca verildiği kimselerdir. En yüksek kimseler arkadaşlar. Bunlar hem inanç hem de ahlak ve bilgiye sahiptirler ve gerçek manada kurtuluşa erecek kimselerdir. Bunlar hakkında Allah içinden iman edenlerin ve bilgi verilenlerin derecelerini yükseltir. Mücadele Suresi 11. ayet. Bu ayetin muhatabı bunlardır. İşte bu kimseler alimlerdir ve bahtiyar kimselerdir. Göğün melekutuna yükselecek bir yol bulurlar ve topluca cennete sevk edilirler diyor. Risaleler cilt 4 sayfa 58-59. Benzer şekilde İhvan-ı Safa mal sahipliği ve inanç sahipliği ve yaşam ve mutluluk arasında da dörtlü bir tasnif yapar. Çok ilginç bir şey. İhvan-ı Safa'ya göre sevgili dostlar bilgi, mal, iman ve mutluluk. Bilgi, mal sahibi olma, inanç ve mutluluk arasında da bir ayrım yapıyor. Bugün toplumda bunun çok örneklerini var. Adamın bilgisi var, malı yok. Malı var, bilgisi yok. İmanı var, malı yok. Malı var, imanı yok vesaire. Bir, hem dünyada hem de ahirette mutlu olanlar, bunlar kamil bir inanca, ahlaka ve kendilerini mutlu edecek mal ve servete sahiptirler. Erdemli bir yaşam sürerler ve mallarının bir kısmı dünya mutluluğu için harcarken diğer bir kısmı da ahiret mutluluğu için harcarlar. Hem iman sahibi, hem bilgi sahibi, hem ahlak sahibi. Bu adam her halükarda hem de mutlu, kurtuluşa erecek, dünyada da ahirette iyi adamlardır. İkincisi, dünyada mutlu ama ahirette mutsuz olanlar, yine bunların yeterli şeyleri vardır. Malları, mülkleri vardır ancak tamamını dünya saadeti için harcamışlardır. Dünyada mutlular. Ahirette büyük bir kayba ve hüsrana uğrayacaklardır. Bunlar canını okuyacak Cenab-ı Allah diyor. 2 metre aşağıda bunun ağır hesabını verecekler. Üçüncüsü, dünyada mutsuz, ahirette mutlu olanlar. Bunlar dünyada farklı nedenlerden dolayı mutlu olamamış ama ahiret mutluluğu için de çalışmış kimselerdir. Neticede çalışmaların karşılığında ahirette bulacaklardır. Dördüncüsü ise dünyada ve ahirette mutsuz olanlar. Bunlar dünyada ne iman var, ne bilgi var, ne mal var. Hiçbir şeyler yok. Dünyada da mutlu değiller. Bunlar ahirette de mutlu olamayacaklardır diyor İhvan-ı Safa arkadaşlar. Şimdi tabi burada İhvan-ı Safa'nın bir özelliği de daha önce söylediğim gibi din ve felsefe arasında kurmuş olduğu bir ilişkidir sevgili dostlar. Din ile felsefe arasında bir uzlaşmacı fikirleri savunuyor ve benimsiyorlar. Onu da diğer bir videomda kaleme almayı düşünüyorum. Hoşça bakın sıhhatinize, kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.